Ben de dedim Alican'ı bahane ettin kaçtın. Bir daha gelmeyeceksin.
Burada olmam doğru değil diye gittim de koşa koşa da geri geldik.
Alican anlattı tabii kahveyi, mezarlığı. Bire bin katmıştır.
Yok yok, asıl sıkıntı büyük.
Hayırdır?
Alican bu kahvedeki muhabbetleri duyunca usulüne uygun olmasa da Davutlara bir teknik takip yapmış.
Ee,
E'si şu, civarda ne kadar tetikçi varsa hepsini toplamışlar. Bence buraya saldıracaklar.
bence de.
Oğlum ne demek bence de? Burada bir sürü insan var masum, çocuk bile var. Nasıl koruyacağız onları burada?
Herkes güvende Oğuz.
Lan ne demek güvende? Çıldırtma adamı. Bu evde kimse güvende değil diyorum. Neyini anlamadın?
Oğlum kimse bu evde değil diyorum. Asıl sen beni çıldırtma ya. Allah Allah.
Burada dur.
Heh.
Komutan burada.
Yani?
E, her yerimiz cephane dolu. Hiçbirinin ruhsatı yok da.
Onun da artık bir kimliği yok.
He, hadi. Ya komutan. Seni de iyice kendimize benzettik ha. Ama Allah aşkına bize hak ver. Bak sana ben burada söylemiştim. Biz belaya bulaşmıyoruz. O bizi bir şekilde gelip buluyor. Ha?
Biliyorum, biliyorum. E bana silah yok mu? Malum kimlik yok, silah yok.
Oo, ağzına kadar mühimmat dolu aşağısı. Sana ne lazım?
Turan, çekinme. İstersen ihbar et de. Yarın öbür gün görev başı yaparsa ne yapacağız?
Artık bu geceden sonra biraz zor. Al bakalım.
Eyvallah dayı. Ee, var mı bir plan?
Plan hazır komutanım. Şöyle geçelim anlatayım.
Teşekkür ederim. Muzaffer Baba.
E şimdi ne yapacağız peki? Halil İbrahim dedim, nereye gidiyoruz?
Halil İbrahim en azından bu kısmı bana bıraktı. Bize gidiyoruz.
Nasıl yani?
Annemin yanına gidiyoruz. Saldıramayacakları tek güvenli yer orası. Hadi acele edelim. Siz bizi takip edin.
Tamam, arkanızdayız kızım.
Hekimoğlu derler benim aslıma. Ayyalı Martin yatırdım da narin kendi neslime. Ayyalı Martin yatırdım da narin kendi neslime. Konaklar yaptırdım mermer direkli. Hekimoğlu dediğinde narin aslan yürekli. Hekimoğlu dediğinde narin aslan yürekli. Konaklar yaptırdım, döşetemedim. Ünye'de Fas'ta bir oldu da narin baş edemedim. Ünye'de Fas'ta bir oldu da narin baş edemedim. Ünye'de Fas'ta arası orduda kuruldu. Hekimoğlu dediğinde narin o da vuruldu. Hekimoğlu dediğinde narin o da vuruldu.
İyi misin oğlum?
İyiyim, sen?
İyi.
İyi misiniz?
Hiç. Hiç.
Temiz.
Burası da temiz. Temiz.
Burası da temiz. Burası da temiz.
İyi miyiz?
Sağlam mıyız beyler?
İyiyiz iyiyiz komutanım. Kaporta sağlam.
Yok değil mi mermi alan? İyi.
Sağlamız şükür.
Helal olsun. Perişan ettiniz milleti.
Ne yapacağız bu kadar cesedi? Ha?
He.
Komutan. Ben boş kaset değiliz diyorum. Kimse inanmıyor.
Ormancı kardeşler aferin size. Aferin Sıtkı. Ulan Sıtkı senden hiç beklemezdim he.
Dayı iyi yetiştirmişsin bunları ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.